Ben Nursen Adile İpekoğlu. Bizim zamanımızda İTÜ'ye girmek çok büyük bir olaydı. Biz o zaman ayrı ayrı sınava girerdik. Hem Teknik Üniversite hem de o yıl açılan Kimya Fakültesine girmiş olduk. 5 yıllık yüksek mühendis olarak mezun oluyorduk. 5 yıl sonunda mezun oldum. 69'un Mayıs ayında İTÜ'ye asistan olarak başladım. Ondan sonra da 2012'de 7 Temmuz'da terk ettim. Dolayısıyla 43 sene 11 ay mesleki hizmetim var. 5 seneyi de koyarsak işte 48 sene 11 ay. Dolayısıyla hayatımın yarıdan çoğu İTÜ'de geçmiş oldu. İTÜ'lü olmak çok şey ifade ediyor. Çünkü İTÜ hele bizim zamanımızda Türkiye'nin en iyi üniversitesiydi. Tek üniversite İTÜ'ydü ve İTÜ dillere destan bir üniversiteydi. Dolayısıyla çok önemliydi biz için. Hele de şu yakamıza taktığımız arı rozetini takmak çok büyük bir övünç kaynağıydı. Herkes için bu böyleydi. Bizim o zaman Teknik Üniversitede her sınıfta çok az sayıda kız vardı. Bir iki tane. Bizim sınıfta da 11 tane kız vardı. O yüzden bizim kimyanın kızları dillere destan olmuştu. <laughs> Gümüş suyunda erkek arkadaşlar sıraya dizilir, kimyanın kızlarının laboratuvara gelişini seyrederlerdi. İTÜ Türkiye genelinde, hatta dünya genelinde yerini korumakta olan bir üniversite. Seçecekleri mesleğe karar vermeleri gerekli. İTÜ istiyorlarsa İTÜ için çalışmaları gerekli. Şunu demek istiyorum, İTÜ'lü olmak istiyorsa mutlaka İTÜ'nün herhangi bir yerine kaydolmalı. Orada mutlaka çok özverili bir çalışma sonucunda yatay geçiş yapıp istediği fakülteye geçmeli. Onu da yapamıyorsa mezun olduktan sonra yüksek lisansını istediği dalda yapmayı amaç edinmeli. Önce ülkesini sevmeli, sonra üniversitesini sevmeli, sonra da Atatürk'ün bizlere çizdiği yoldan ayrılmadan yoluna devam etmeli. Çünkü ben Atatürk'ün çizdiği yolda gitmiş bir örneğim. Benim babam işçiydi. Zaman zaman çalışır, zaman zaman çalışamazdı. Hayatında 17 günlük bir sigortalılığı vardı. Ona rağmen abim ve beni Teknik Üniversitede okutabildi. Gerçi bir takım zorluklarımız oldu. Ben ders vererek okudum filan ama bu bir imkandı. Dolayısıyla bu Atatürk'ün biz Türk kızlarına verdiği en büyük armağandır diye düşünüyorum. Yoksa hiçbir zaman şu anda olduğum yerde olmazdım. O yüzden sabırla Kendilerine çizdikleri yolda emin adımlarla gitmelerini öneriyorum. İTÜ'nün 250. yılı tabii ki çok önemli bir tarih. Giderek gelişiyor. İşte kampüsümüz gördüğünüz gibi genişledi, güzelleşti. Bir takım şeyler yapılabilir çünkü Teknik Üniversite tek. Onun üstüne tabii ki çok iyi üniversiteler var ama aralarında nüans farkları var.